Gülhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Kemalpaşa Yukarı Yenmişler köyüne.
Yenmiş.
Köyün, ha Yukarı Yenmiş köyler değil de Yukarı Yenmiş köyü. Ee, henüz girişindeyiz. Girişte sağımızda bakın, yani yukarıya çıkarken solda kalıyor bu zeytinlik alan. Ama hemen orta yerde böyle bir şey gördük. Çekelim istedik. Yenmiş kuyusuymuş. Burası araç yıkamak yasakmış. yirmi dört saat kamera sistemi ile izlenmektedir. Yenmiş köyü muhtarı yazmış bunu. Tabi bunun özelliklerini öğreneceğiz. Buradan içme suyu mu alınıyor? Bilmiyoruz. Yenmiş kuyusu orta noktada duruyor. Böyle ilginç geldi. Çekelim dedik. Şimdi evet hemen yukarıya doğru çıkıyoruz. Köyü göreceğiz bakalım nasıl.
En az zeytin bahçelerine.
Evet, yukarıya doğru çıkarken sağ tarafta bir iş yeriyle iş yerine bıraktık geçtik. Bir işletme yani, öyle diyelim. Solumuz tamamıyla zeytin ağaçları, peyderpey tek tek evlerle de karşılaşıyoruz tabii büyük araziler içerisinde. Ama asıl yaşam alanının yoğunlukta olduğu nokta biraz daha yukarıda. Evet, Yenmiş'e hoş geldiniz levhasını gördük
Yanmıyor.
ve yukarıya doğru geldik. Bakalım nasıl bilgiler alabileceğiz. Ve geldik yaşam alanlarının çoğunlukta olduğu bir noktaya arkadaşlar. Hemen sağımızda bir market var arkadaşlar. Şurada çeşme. Merkezi noktası burası tahminimce. Ve şurada market var. Ve kahveler var.
Evet. Hemen karşıda bir e, kahve var. Şurada bir kahve var. Burası terk edilmiş durumda değil arkadaşlar. Bazı yukarısı olunca çıktığınızda atıl durumda kalıyor ama burası atıl değil. Oldukça kalabalık. Aşağısı buranın e, yenmişin aşağı yenmiş kalabalık, yukarı yenmiş de atıl durumda değil. Evet arkadaşlar, geldik köyün merkezine dedik. Burada vatandaşlara sorduk. Dedik ki bize köyünüzle ilgili bilgi verebilir misiniz? Bir kardeşimiz tabii ki memnuniyetle dedi. Şimdiden kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İsim nedir?
Ahmet Özcan.
Ahmet kardeşim, burada mı yaşıyoruz?
Evet, yerliyim. Buranın yerlisiyim.
Buranın yerlisiniz. Ee, peki köyümüzün geçim kaynaklarını bize anlatabilir misiniz?
Geçim kaynağı zeytin, zeytinyağı, kiraz.
Evet.
Bir de sanayiye giden arkadaşlarımız var fabrikalara. Orada.
Sanayi yakın mı buraya?
Yakın. Yakın sayılır.
Yakın, dolayısıyla sanayi gidilebiliyor.
Evet.
Peki e, okulumuz var mı?
Var.
Aktif mi?
Şu anda aktif. İlkokul.
Ha.
üçe dörde kadar aktif.
Gençlik burada devam ettiği için ilkokul mevcut.
Evet. Var.
Peki sağlık ocağımız var mı?
Sağlık ocağımız var ama içinde doktorumuz ya da hemşiremiz yok.
Yok.
Yani.
Haftada bir. O zaman sağlık evi diyelim biz ona.
Haftada aile hekimimiz.
Sağlık evi var, sağlık ocağı yok.
Evet. Haftada aile hekimimiz geliyor. Bir hafta perşembe günleri, salı günleri bakıp gidiyor ya da cuma günü bir gün gidiyor yani.
Hı hı. Bakım yapıyor, gidiyor. Peki şimdi bir yukarı yenmiş var, bir aşağı yenmiş var. Biz aşağı yenmişi gördük. Kalabalık. Ama çok güzel bir şey. Bu yukarı yenmiş de gayet kalabalık. E, tamamı terk etmemiş.
Evet.
Yukarı sütçüleri de gördük. Orası komple terk edilmiş. Yani çok az ev var.
Bizim bizim bura iyi biraz.
Çok üzüldüm ben.
Yerlisi aşağıya gel.
Çok güzel bir yer olmasına rağmen atıl durumda kalmış ama burası atıl durumda değil.
Değil.
E, çok güzel korumuşsunuz.
Evet, doğru.
E, neden yenmiş ismi alıyor burası?
Valla bizim eski atalarımız anlattıklarına göre eskiden burada bir pehlivan varmış.
Heh.
Köyler arasında güleşler olurmuş. Başka bir yerlerde. Onlara güleşlere gidermiş. Hep de yenip de gelirmiş.
Yenilmezmiş.
Evet, yenilmez olduğundan köyümüzün adını Yenmiş koymuşlar.
Ha, yenmiş, hep yenmiş, herkesi yenmiş anlamında.
Yenmiş yani. Her gittiği yere yen. Evet.
Çok güzelmiş.
Çok güzel, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir hikayeydi.
Otobüs geliyor mu buraya? Belediye otobüsü.
İstemedik biz onu. Şimdi otobüs gelirse dediler, çocukların okul servisi biter dediler. Met şeyle otobüste gitmek zorunda kalacak çocuklarımız diye.
E peki sizin okul yok mu?
Liseye gidenler.
Ha, liseye gidenler için anladım.
Liseye gidenler. Servis kalkacak diye biz onu dedik madem gelmesin servis gelsin. Çocuklarımız servis götürsün.
Ha, anladım.
Onun için şey yapmadık yani. Yoksa gelecekti.
Siz istemediniz.
Evet, biz istemedik köy olarak.
Anladım.
Atla atla araba var köyde.
Hatlı dolmuş mu?
Dolmuşumuz var.
Dolmuşlar var ayrıca, evet.
Kemalpaşa'ya çalışan. Evet. Dolmuşumuz var.
Dolayısıyla rahatız.
Kemalpaşa ile buranın arası kaç kilometre?
yedi kilometre.
E, çok değil.
Yakın, çok uzak değil.
Köyümüz çok güzel, temiz, sakin yer.
Güzel havadar.
Ha evet, bir kuyu gördüm gelirken. O nedir?
Yenmiş kuyu.
Yenmiş kuyusu.
Evet.
Nedir o?
Vallahi o çok eski bir kuyu, tarihi. Belki de Osmanlı zamanından yani.
Çok eskilerden.
Çok eski.
O zaman bu köyün kuruluşu da çok eski.
Evet, çok eski.
Evet. O zamanlar açılmış orası. Hala devam mı?
Evet. Zamanında içilmiş, hayvanlara su tedariki yapmış.
Aktif hala, evet.
Aynen aktif, şu anda aktif yani çalışıyor. Suyu içiliyor yani.
Gördüm ben onu, çok ilginç geldi. Oradan su alabiliyorsunuz.
Daha önce biraz atıftı o. Bu şimdiki muhtarımız onu canlandırdı yani.
Ha, çok güzel.
İçine bir tane dinamo attı. Düğmeye bastı mı suyu çıkıyor.
Çok güzel. Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz yine de.
Hoş bulduk.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar. İçtik çayımızı. Çay da ikram ettiler. Hatta ısrar da ettiler ikinci çay için. Ama yolcu yolunda gerek. Çekim yapmamız lazım. Burası da çok güzel arkadaşlar.
Hava akşama gidiyor.
Evet. Az önce söylediğim gibi burası atıl durumda değil. Buranın halkı evine, mekanına sahip çıkmış. O yüzden burası kalabalık. Ve insanlar çok güzel.
Hala
Evet. Güzel bir ağaç. Çok hoş bir duruşu var. Bilemiyorum, beni çok etkiledi. Çok hoşuma gitti. Öyle bir masumca duruş. Köylere yakıştırıyorum ağaçları. Başka bir güzel oluyor. Şu görüntüye bakar mısınız? Muhteşem bir görüntü değil mi?
ya işte.
Ve şöyle dar bir yoldan gidiş var diyecektim. Ama yok. Haneye doğru, şahsi mülke doğru gidiyor. Şurada da tek katlı ev var ama atıl mı bilmiyorum. Şöyle tek araçlık bir yol. Arkadaşlar. Evet. Tek katlı ev burada var. Epeyce var. Tam benlik burası. Seviyorum çünkü tek katlı evleri. Şurada da tek katlı evler var. Allah yaşayanların içine sindirsin diyelim. Güzel, sevimli bir ortam. Hakikaten.
Bahçeli ve tek katlı evler çok sevimli geliyor bana. Çok güzel. Ve şuradan da yine yaşam alanlarına doğru gidiliyor ve şurada ay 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 çok güzel. Şu evler çok güzel. Kiminse Allah içine sindirsin diyelim ama çok beğendim şu evi. Bayıldım hatta. Yaşam var mı? Evet, şunda var gibi perde görüyorum ama şunda yok. Şunda yaşam yok. Ama çok güzel. Şu eve bayıldım dediğim gibi. Sahibinin Allah içine sindirsin ama satar ama oturur. Bilmiyorum. Ve bahçeli, büyük bahçeli tek katlı evlerle de karşılaşıyoruz peyderpey. Ve yamaca geldik. Şuradan manzara ayrı bir güzel. Evet. Şu görüntü çok nefis. Evet. Ve geldik evlerin sonuna arkadaşlar. Bundan sonrası boş araziler. Evet, seslendiler. Burada yaşayan vatandaş. Merhaba, isim nedir? Bir dakika büyüteceğim ki görünün istiyorum. Güzel insanları herkes görsün. İsim nedir?
Hülya Savran.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Ne kadar güzel insanlarsınız siz böyle. Burada mı yaşıyoruz?
Evet. Buranın yerlisiyiz.
Çok köyünüz çok güzel.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bahçeniz var mı?
Var.
Oh, mis gibi.
Burası komple bizim, benim.
Komple sizin mi?
Buradan böyle bizim arazimiz, evet.
O mis gibi. Şuradaki tek katlı ev de sizin mi?
O da benim.
Ay, sizi görmüyoruz.
Çekin al oğlum.
Bir dakika. Ha.
Evet.
Şurası da mı sizin?
Evet.
Hepsi.
Ha, bak buna bayıldım.
O zaman keyfiniz bol olsun.
Evet.
Şu atıl durumdaki evi satmıyor musunuz?
Hangisi?
Şunu.
Şuradaki. Şurada.
Ha onu mu bunu mu?
Buradaki, bu aşağıya kiraya vereceğim, o evi kiraya vereceğim.
Heh, anladım.
Şurayı diyoruz.
Şu boş evi, şu ev sizin mi?
Evet. Abimizin.
Satıyor musunuz?
İkisi. Şu anda düşünmüyor ama bilmiyor.
<laughs> Tamam. Tamam, sıkıştırmış gibi olmayayım. Şaka yapıyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yaşam gönlünüzce yönlensin.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ortasında ortasında.
Aziz Allah. Evet.
Caminin yakınındayız. Ezan okunuyor. Evet, şurada da bir yol var ama herhalde daha fazla gideri yok. Bakacağız. Ha, şu tarafa doğru gidiş var. Şurası benim atıl durumda dediğim evin arkası. Şu mavi binada az önce konuştuğumuz hanımların evlerinin arkası arkadaşlar. Burası böyle. Evet, sağ taraf tamamıyla yaşam alanları. Dolayısıyla çıkmaz. Ancak sola dönebiliyoruz. Burada tek katlı evler var tabii ki. Ve şuradan manzara muhteşem. Çok güzel bir manzara var arkadaşlar buradan. Çok keyifle buradan seyredebiliyorsunuz etrafı. Yani şurada oturduğunuzu düşünün. Tek katlı ev. Bahçenizden manzarayı seyredin. Evet arkadaşlar, buranın insanı çok sıcak.
Çok güzel. Çok güzel.
Köyünüzü çok sevdik ama.
İsim nedir?
Meryem Savra.
Şöyle büyütelim ki net görünsün. Güler yüzünüz. Nasılsınız?
Bekleriz. Güzel bizim ya mahallemiz çok güzel.
Burada mı yaşıyoruz devamlı? Buranın yerleşik halkıyız. Peki, çok teşekkür ederiz. İlgi ve alakaya kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz.
Gençleri de çek ya.
Çekeceğiz. Büyütmeyelim burayı. Evet. Güzel gençlik var burada arkadaşlar. İlgili, alakalı.
Maşallah.
Buranın tüm insanı böyle. Çok teşekkür ederiz sizlere. Sağlıklı günler diliyoruz.
Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar. Okulda burada ana cadde üzerinde. Hemen gelmişken buraya kadar çekelim istedik. Yenmiş İlkokulu. Burası ortaokul için Kemalpaşa'ya falan gidiyorlar. Az önce anlattılar biliyorsunuz. Evet. Karşısında evler var. Böyle bir ortam. Ve minik ekin alanları kendilerine kadar. Ürünleri bol olsun, ağız tadıyla yesinler diyelim. Evet arkadaşlar, köyümüzün merkezi demiştik. Şuradan Ansızca'ya gidiliyor. Bakın levhası da var. Ansızca videosu kanalımızda mevcuttur.
Ansızca'yı daha önce çekip yayınlamıştık. Ve şuradan yine yaşam alanlarına doğru tek araçlık bir yoldan çıkabiliyorsunuz. Ve aa, burası neymiş bilmiyorum ama çökmüş. Evet, Ansızca'ya şu yoldan gidilebiliyor buradan gitmek istediğinizde. Ve camisi hemen yanımızda. Camisi de var arkadaşlar. Az önce ezan sesini duymuştuk. Çok yakınımızda. Şurada bir market var. Evet. Şurada da marketleri var. Caminin karşısı market arkadaşlar. Şuradan aşağı doğru baktığınızda biraz sisli olmasa muhteşem bir görüntü olurdu tabii ki. Ama sisli olmasından kaynaklı.
Hava da akşama dönüyor ya.
Evet. Biraz da ondan kaynaklı. Evet. Şöyle yukarıya doğru çıkmaya devam ettiğinizde yukarıda da yaşam alanları mevcut. Ve şu yoldan yine yol devam eder. Bu şekilde yol devam eder arkadaşlar. Bahçeli bazen iki, bazen üç katlı, bazen tek katlı evlerin olduğu sokaklar peyderpey devam etmekte. Dolayısıyla her sokağa an ve an, adım adım çekmeyi de çekmenin de çok bir anlamlı olmadığı kanaatindeyim.
Ama şu bir gerçek, çok güzel bir yer. Havası güzel.
Evet, ortamı güzel, insanları hakikaten ablamın dediği gibi insanları çok güzel, ortam ayrı güzel.
Biz çok sevdik. İnsanları çok iyi.
Ve burada da bir fırın gördüm. Belli ki kullanılmış ama şu anda atıl durumda gibi duruyor, bilemiyorum. Ama kullanılmış yani. Evet.
Bakın ne
Tek katlı evin yanından geçiyoruz. Evet. Merhabalar hanımlar. Evet arkadaşlar. Tek katlı ev görmüştüm. Biliyorsunuz benim tek katlı ev aşkımı biliyorsunuz. Seslendim insanlara. Onlar bize seslendi.
Allah razı olsun.
Buyur ettiler. Geldik arkadaşlar. Şu güzel ortamı, şu güzel insanları siz de görün istiyorum. Bize kahve yaptılar.
Mutlulukla oturmayı Amin yarabbim.
Evet, merhaba.
Cümle.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim de böyle öyle bak.
Ana, ha, bana mı diyor kız?
Sana diyor.
Ay canımsın.
Ana orada diyorum birim var acaba diyorum ben de. Ne bileyim ben ama.
Size, size dedim.
Bilmiyorum.
Az önce hepsiyle sohbet ettik arkadaşlar. Kahve geldikten sonra ben çekime girdim.
Ana.
Tabii hanımefendi bilemedi benim onun çektiğimi.
Yo bilmiyorum ben neden ne bileyim.
Evet. Çok güzel insansınız hepiniz.
Anlamıyorum ki. Hmm.
Teşekkür ederiz. Evet, ev sahibi burada. Kahve için çok teşekkür ederiz.
Senin anacığında birim var kız.
Buyur ettiler. <laughs> Bak şuradan bakıyorum, şuradan çekiyorum. Tamam mı?
Ana.
Karşıyı şu anda çekiyorum.
Beni görüyor.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hanımefendi de buraya iki sene olmuş yerleşeli arkadaşlar.
Allah içmesin versin.
Şanslı insanlardan diyeyim ona.
Bornova'dan geldim ben de.
Evet, Bornova'dan gelmiş.
Emekli bu emekli oldu.
Şimdi de seni çekiyorum bak.
İmre'ye gitti.
Benim torunumu da çek gayrı.
Hanımefendi sizi çekiyorum şimdi de tekrardan.
Ben öyle bak, seni çekiyorum diyor.
Gördünüz mü?
Anan dur.
Anam dur. Evet.
Ha bak Elif bak Elif. Elif bak kızım.
Bak bakalım bana.
Elif bak.
Elif bak bak bak. Anam. Ha, bu da torun bak.
Bay bay et hadi bakalım.
Evet. Allah'ım sağlıklı ömürler versin.
Amin.
Amin.
Çok teşekkür ederiz bu arada tekrardan.
Ne oldu elindeki?
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, kardeşimle az önce kahvede de karşılaşmıştık.
Helal olsun.
Ee, şimdi oturduğumuz eve de gelince karşısı onunmuş. İsim nedir?
Murat.
Murat kardeşim, burada yaşıyoruz demek ki.
Evet, evet, aynen. Burada yaşıyorum. Üç çocuğum var.
Allah bağışlasın, Allah sağlıklı ömürler versin.
Eşimle beraber. Sağ olun, teşekkür ederim.
Burada daimi yaşıyorsunuz. Ne iş yapıyorsunuz burada?
Aynen. Valla nakliye işi yapıyorum ben. Yeni başladım daha.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ama zevkiniz için bir şey yaptınız.
Yani, yani. E- eşim, eşimle beraber.
Evet, çok güzel yapmışsınız. Birlikte yaptınız.
Aynen, aynen.
Burada oturuyorsunuz yazın, öyle mi?
Aynen, aynen, aynen. Şöyle kamelyamızı kendimiz yaptık.
Seni de şey yapıyor.
İçeride kuyumuz var.
Evet.
Kendimiz yaptık.
Aha, evet.
Şöyle e, kovalar yaptık.
Vallahi onu bile bak hak edene vermiyor bile fazla.
Kendimiz boya yaptık. Desen verdik.
Ha,
Çok çok
İçeri bakabilir, çekebilirsiniz isterseniz.
çalışmayan daha güzel para alıyor.
güzel yapmışsınız.
Ben çalışıyorum, emekli oldum, beş kuruş para alıyorum.
Allah içinize sindirsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Keyfiniz bol olsun.
Sağ olun.
Keyifle yaşamınızı sürün.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Ben temin gördüm ama sahibine sormadığımız için çekmek istemedik.
Evet.
Çünkü özel mülk.
Olsun.
İzin verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Evet. Yolumuzun üstünde güvercinler görünce çekeyim dedim.
Çok da sevimliler.
Çok güzel bir görüntü.
Bakalım önde önde.
Evet, bakkalın önünde doğru.
Yem falan attıysa.
Evet.